Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Tilavet Akademisi T V derslerimizde yedinci dersimizi inşallah sizlerle paylaşacağım. Bir önceki dersimizde kıraat usullerini, tanımlarını yani kısaca özetleyerek sizlerle paylaşmış idim. İnşallah bu dersimizle birlikte tahkik usulüne başlamış oluyoruz. <clears throat> Değerli kardeşlerim, her dersimizde bunu belirtiyorum. Önceliğimiz harflerin tasihi, yani sıfat okunuşlarının doğru yapılması. Sonrasında da usulümüz, yani hangi usulde okunuyorsa oradaki ölçülere teknik anlamda ne yapmamız gerekiyor? Uymamız gerekiyor ve sonrasında da bunu dediğimiz gibi uygun bir e, makamla ne yapıyoruz? Güzelleştireceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde tahkik usulünde inşallah sizlere öncelikle Fatiha suresini okuyacağım. Ve Fatiha suresini dediğim gibi hem sıfat uygulamasına dikkat ediyorsunuz okuyuşumuzda, hem de e, duruşlarımıza, nerelere dikkat ediyoruz. E, bunları inşallah ders videomuzda dikkatlice e, incelediğimizde e, inşallah sizlere faydasının olduğunu göreceksiniz. E, İnşallah tahkik usulüyle birlikte Saba makamına da başlamış olacağız. Şimdi Saba makamıyla ilgili de yine ders e, videomuz var. Yani ilahi çalışmamız var ve akabinde Fatiha suresini okuyuşumuz var. E, burada tabii ki özellikle tekrar üzerine e, üzerine durarak söylüyorum ki harflerin tasihi, yani okunuşları, aynı şekilde e, usul, usuldeki ölçüler önemlidir değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi e, Saba makamında girişimizde biz e, öncelikle e, ilahi çalışması olarak İsmi Sübhan ilahisini inşallah e, sizlerle ilahi çalışmasını gönderdik. Ders videosu olarak gösterdik sizlere. E, bizler e, bütün ilahi çalışmalarımızı sadece o tınıyı alabilmek için yapıyoruz. Yani oradaki genel notala, e, solfej çalışmasında gibi değil. Sadece o tınıyı almalar, almanız için ona göre bir çalışma yapıyoruz. Bizler de inşallah burada kısaca o ilahi okuyacağız. Sonrasında Fatih, İstiaze ve Besmele ile birlikte Fatiha suresine ne yapmış olacağız? Başlamış olacağız. Evet.
Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah tahkik usulünde ne yaptık? Ee, sabah makamıyla birlikte okuyuşumuzu gerçekleştirmiş olduk. Sizler de inşallah buna dikkat ederek. Öncelikle dediğim gibi harflerin tasnif'i nasıl yapılıyor? Harfler uygulamasında nelere dikkat ediliyor? Ağzımız nasıl duruyor? E, sıfat uygulamaları nasıl çıkıyor? Bunlara dikkat ediyoruz. Sonra tahkik usulü dediğimiz en yavaş okuyuşumuzdur değerli kardeşlerim. Yani bu en yavaş okuyuşumuzda ne yapıyoruz? Aralarda bekliyoruz. Sonrasında e, mesela alemin. Gördünüz mü? Yani bu işe de duruyoruz. Hemen böyle alemin. Eğer hemen ağzımızı değiştirmiyoruz. Tamam mı değerli kardeşlerim? Yani buna dikkat ediyoruz. E, sonrasında e, Fatiha suresinde e, dikkat etmemiz gereken bir husus da bunu e, birçoğumuz belki alışkanlığımızla birlikte e, dikkatimizi çekmiyordur. E, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in T. Oradaki T'nin şiddet sıfatını bilhassa oraya geldiğimizde belirtiyoruz. Aynı şekilde İhdinas sıratı müstakim. Müstakim. Yani buralar birçoğumuzda dakim, aynı şey müstakim veya aynı şekilde kenesta'in gibi böyle çıkabilir. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Sonra dediğim gibi e, o gayril mağdubi aleyhim ve derken oradaki hareketimize dikkat ediyoruz. Mimi ishardaki yani aleyhim ve yani orada durarak yani bir sekit yaparak o okuyuşumuzu gerçekleştirmiyoruz. E, ilahi çalışmamızla birlikte bunu inşallah e, sizlerle paylaşmış olduk. Rabbim e, muvaffak eylesin. Yine e, tahkik usulü ile ilgili e, Huvallahüllezi inşallah e, sabah makamında e, bir e, video şeklinde sizlere yine e, ne yapacağız? Yayınlayacağız. Burada da e, dediğim gibi değerli kardeşlerim e, hem oradaki harflerin tasihine aynı şekilde hem de yine e, e, okuma usulündeki o ölçülerimize ne yapıyoruz? Dikkat etmiş oluyoruz. E, Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun.